Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Ne var ne yok, nasılsın Neslihan? Her şey yolunda umarım.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok şükür.
Bir arkadaşımızla konuşuyoruz. Dedi ki 40 bin lira altında kazananlar fakir addediliyormuş. O zaman biz de fakir grubundayız. Sen de fakir grubundasın. Artık fakiriz yani. Ama bunu daha somut hale getireyim. Yayının başında şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, dar gelirli dediğimiz asgari ücretle geçinenler artık dar gelirli değil. Artık aç.
Hı hı.
Gerçekten aç. Çok sıkıntılı. Daha dün işte aracımın lastiğini değiştirirken bir muhabbete, bir sohbete şahit oldum. Orada arkadaşımız şey dedi. Abi dedi, 2,5 yaşında kızım var. Bezine yetişemiyorum dedi. Ne olacak memleketin hali dedi. Bezine yetişemiyorum. Yani böyle değildi dedi eskiden. Ne oldu şimdi? Ben bezine bile maaşım yetmiyor şu an. Öyle bir duruma geldik dedi. Ev sahibi de sıkıştırıyor bu ara dedi. Yani şimdi bana her gün onlarca mesaj geliyor. Ev sahibim işte kirayı arttırdı çık diyor. Bugün bir tanesi yazmış. 1250'den 1750'ye çıkarmış. Dedim öp başına koy, sesini çıkarmış dedim yani. Yerin kulağı var. Yani 1250'den 2500 liraya çıkarabilirdi. 3000'e çıkarabilirdi. Yani 1250'den 1750'ye çıkarmış, hiç ses çıkartma dedim. Bu noktaya geldik. Maalesef üzülerek bunu söylüyorum. Söylüyoruz. Aç.
İnsanlar kendi çıkarına mı iş yapıyor yoksa fırsatçılığa mı döndürüyor? Yani neden böyle oluyor?
Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Fakir dedik ya, aç dedik ya. Dar gelirli artık asgari ücretli aç artık ama bir de böyle maaşı 8-10 bin, 15 bin, 20 bin, 25 bin böyle geliri olan insanlar vardı.
Hı
Bu insanlar da artık geçinmekte zorlanıyor. Şimdi asgari ücretle geçinenler diyor ki o 20 bin lira alıyor geçinemiyor mu? Yuh diyor mesela. Şimdi arkadaşlar yani herkesin geçim standardı kendine göre.
hı.
Herkesin kendi dünyası var. Sen çocuğunu devlet okuluna veriyorsun. Çünkü gelirine göre ayağını uzatmışsın. Ama o adam gelirine göre dün iyiyken şartlar ayağını uzatmış ve çocuğunu özel okula göndermiş, piyano kursuna göndermiş. Kendisi işte belli kurslara gitmeye başlamış, eğitimler almaya başlamış, tiyatroya gidiyor. İşte haftada bir gün eşiyle, ailesiyle, çoluk çocuk sinemaya gidiyor. Bir düzen kurmuş. Ama şimdi ne oldu? Bu orta gelir grubundaki insanlar, aylık gelir 10 bin lirayla 20 bin lira arasında olan bu orta gelir grubundaki insanlar şimdi sıkıntıya düştü. Giderlerini karşılayamaz oldular. Bu insanlar şu anda o standartlarından aşağıya doğru düşüyor. Yani yaşı 40 üzeri olanlar dün belki sıkıntıya alışıktı ama yaşı 40 üzeri olanların çocukları eğer 20 yaşındaysa, 15 yaşındaysa bu çocuklar sıkıntı görmedi, bolluk içinde büyüdü. İşte onlar için kaos yeni başlıyor. Bu da Türkiye için kaos yeni başlıyor demektir. Yunanistan'ı hatırlarsın. Yunanistan'da kriz çıktığında halk sokağa döküldü tasarruf tedbirlerini duyunca.
Hı
Niye? Adamlar hiç görmemiş ki sıkıntı. Tasarruf nedir bilmiyor. Yani rahat yaşamaya alışmışlar. Maaşlar çok yüksek. Şimdi bizde böyle bir kesim var. Ve bu insanların şu anda huzuru kaçmaya başladı. İsyan orada çıkar.
Fakir, aç zaten aç, alışmış. Şimdi ben kendime bakıyorum. Yani benim çocukluğum yokluk içinde geçti, sıkıntılar içinde geçti. Biz alışırız. Biz bir şekilde diyorum ya, ben hep söylüyorum yani evde de konuşuyoruz bazen. Ne olacak diyorum ya. Soğan kavururum, üstüne bir yumurta kırar, ekmek banar yerim. O da lüks oldu gerçi de. Bir şekilde karnımı doyururum.
Evet.
Benim annem ne yapardı biliyor musun? Övmeç deriz biz. Bayat ekmekleri böyle parçalardı. Sonradan blender oldu da daha kolay oldu ama eskiden kendisi parçalar böyle iyice böyle ince ince kıyardı. Üstüne bir yumurta kırar, bize yedirirdi. Yani şimdi biz bunları bildiğimiz için her şekilde karnımızı doyururuz.
Hı hı.
Ama yeni nesil öyle değil ki. Şu anda yaşı 15, 20, 25 olanlar o sıkıntıları görmedi, bilmiyor, bolluk içinde büyüdü. Ya kabul edelim, Türkiye'nin son 15 yılı hakikaten bir bolluk vardı yani. Bu sadece Türkiye'ye has değil. Türkiye'de durum çok iyiydi de dünyada da bir bolluk vardı. Bir para bolluğu vardı dünyada genel olarak. Bundan da bu nesil faydalandı. Neyse, konumuz bu değil. Bugün bunu konuşmayacağız. Her zamanki gibi yine çok güzelsin Neslihan. Yayın öncesinde bunu söyleyeyim. Enerjiksin, zindesin.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün söyleyeceklerinle bütün enerjimizi alıp götüreceksin diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bunları söyledim ki <laughs> sonuna böyle bağlayayım diye.
Değil mi?
<laughs> Kötü şeyler söylemeyeceksin değil mi? Sonra kızıyorlar bize.
Yani ben kötüleri söyleyeceğim, sen toparlayacaksın. Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
<laughs> Hadi.
Peki.
Aslında şuradan başlayalım. Bugün tabii ki Ekonomist Dergisi'nin son kapağını konuşacağız. Ama oraya gelmeden önce yine biraz gündeme dair bir şeyler konuşalım.
Hı.
Biraz gündemden. Hatta sana son 10 dakika öncesinin bir haberini vereyim hemen.
Alayım hemen.
Yeni Zelanda'da metan gazını azaltmak için inek ve koyunların geğirmesinden vergi getirme kararı aldı.
Nasıl yani? Gelirini nasıl ölçecekler?
Artık orasını bilemem. Vergiyi nasıl alacaklar, onu nasıl ölçecekler? Bu Euronews'un haberi 10 dakika önce yayınlandı. Yeni Zelanda.
Bu şey mi yani? Bütün hayvan sahiplerinden, büyükbaş hayvan sahiplerinden geğirme vergisi alacaklar. Doğru mu anladım?
Evet.
Hı hı.
Özellikle de seninle en son yaptığımız yayında biz sez buğdayını konuştuk ve ata tohumunu konuştuk seninle.
Hı hı.
Ve bunları konuştuktan bir süre sonra ne oldu? Mardin'de 55 dönüm arazi yandı. Ama tarihe baktığımız zaman özellikle son 2 yıla ve geçen seneki yangınlara baktığımızda tam 6.000 hektar tarım arazisi 2021 yılında yanmış.
Hı hı.
2019 yılında Aksaray'da 300 dönüm hububat arazisi yanmış ve çok garip şeyler oluyor.
Hı hı.
Bunun da en önemli tarafı Ankara'da Hem salatalıklar hem domatesler 3 kamyon birden dağ arazilerine bırakılmış. Biz hep yapay bir kıtlıktan bahsediyoruz ve buna zorlanmaktan bahsediyoruz. Ama neden bunu döndüremiyoruz? Bunu da anlamıyorum. Yani neden 3 kamyon salatalık ve domates gidilip bir dağ kenarına bırakılır? Ya da neden Antalya'da bütün Charleston biberler, ben burada fiyattan yakınırken sen Charleston bibersin, tarafını bil derken bu Charleston biberler gidilip çöplere dökülüyor. Ve neden buna ön ayak olmaya çalışıyoruz?
Şöyle bir bilgi vereyim onunla ilgili. Daha önceki izlediğim yayınlarda, açıklamalarda şöyle bir bilgi verildi. İki şey var orada. Birincisi, bir kere zaten onu büyük kısmını dökerek kalan kısmını fiyatını çok yükselterek, kar marjını yükselterek sattıkları için nasıl oluyor bu? O da ikinci kısma giriyor. Şimdi adam mesela Antalya'dan bunu yükleyecek, İstanbul'a getirecek. Düşük fiyata satarsa yine kar edecek ama daha çok eziyet, daha çok yük çekerek kar edecek. Daha belki düşük bir kar edecek mal çok olduğu için. Ama ne yapıyor adam? Mazot parası da burada geçerli bir neden şu anda. Döküyor mesela %50'sini döküyor, %50'sini getiriyor. Mazot maliyeti düşüyor ciddi oranda. Diyelim işte 5 kamyon geleceğine 1 kamyon getiriyor. 5 kamyonu atıyorum kilosunu 10 liradan satacağına bir kamyon getiriyor, kilosunu 50 liradan satıyor. Maliyeti azalmış oldu, karı yükselmiş oldu. Böyle bir şeyden bahsediyorlar. Geçen de hatta adam birisi domatesle ilgili bir video çekmiş. O hatta salatalıkları döken kişi olduğu iddia ediliyor. Onunla ilgili cevap vermiş kendince. Sizin mazottan haberiniz var mı? Ben İstanbul'a işte getirene kadar ne sıkıntılar çekiyorum. O kadar çok getireceğim, az getiririm, daha çok kazanırım. Size mi soracağım? Siz kimsiniz? Döküp dökmeyeceğim size mi bağlı? Ekerken yanımda mıydınız da satarken bana kafa tutuyorsunuz tarzında böyle konuşmaları olan birisi. Yani burada
Biz Müslüman bir ülkeyiz değil mi Emrah? Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
bana Müslüman ateist gözüyle bakamayız. Adam belki Müslüman değil, ateist nereden biliyorsun? Yani adam materyalist. Adam ona bakmıyor. Yani vicdan da yok adamda. Umurunda değil. Parasına bakıyor adam. Bir şey diyemeyiz. Yani bu da demokratik hakkıdır. Yani adam ürettiği malı satmak zorunda da değil yani. Burada mesele ne biliyor musun aslında? Devletin bir sistem getirip bu tür sonuçlar karşı ağır yaptırımlar uygulaması. Devletin bir kanunu yok. Bir düzenlemesi yok. Devletin bir takibi de yok. Daha önce de dedik ya, devlet mesela teşvik veriyor. Yani AK Parti çalışıyor, çalışmıyor değil. Bak hep söylüyorum bunu. Bana kızıyorlar sonra. Ama çalışmak değil mesele. Çalışmak demek sonuca gitmek demek değil. Şimdi bizim takımlarımız ne yapar? Sahada öyle koşuyor ki Allah yıldırım gibi, AK Parti gibi. Çok koşuyor. Müthiş koşuyor. Maç bittiğinde gol yok. Ne oldu? 2-0 yenildi. Şimdi AK Parti'nin şu anki durumu bu. Koşuyor ama gol yok. Boş koşma, gereksiz koşma, gösteriş. Hani nasıl derler buna? Göz boyama. Ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Yani benzetmem bence doğru. Yani insanlar anlasın diye daha en basit şekliyle anlatıyorum. Gol yok. Şimdi kanunlar çıkarıyorlar. Kanunlar çıkarıyorlar. Daha bugün işte 2 gün önce yaşadık değil mi? %25 sınır getirildi kiracıya. Ev sahibi.
Hı hı.
Mesela burada ev sahibinin suçu ne? Enflasyon artarken ev sahibine mi sordun? Ya da doları uçururken ev sahibine mi sordun? İhracatçıyı deli gibi kar ettirirken ev sahibine mi sordun? Ev sahibinin suçu ne? Ya benim bir evim yok. Şimdi bana diyecekler ki evin mi var da kiraya verdin değil mi? Ev sahibini savunuyorsun. Ben savunmuyorum. Ama kabul edelim. Yani Türkiye'de yapılan kanunlar hep birilerini korumak üzere. Geneli değil, adaleti tesis etmek üzere değil. Bu işte salatalıkların çöpe dökülmesinde de böyle. Şu anda yaşadığımız tarım, gıda vesaire bu sıkıntılarda da böyle. Yani gelinen noktayı anlatmaya çalışıyorum. Bilmiyorum benzetmem doğru oldu mu?
Yani olduğu muhakkak da sorun giderek büyüyor bence. Özellikle hani biz gene
Daha da büyüyecek. Daha da büyüyecek. Yani yine diyorum bak altını çiziyorum. AK Parti koşuyor ama boş koşuyor. Yani sonuca yok, gitmiyor. Gole gitmiyor. Göze gidiyor. Göze bu. Yani çalışıyor, imajı vermeye çalışıyor ama o da yemiyor şu anda. O da yemiyor. Yani boş boş koşuyorlar. Kendilerini yoruyorlar. Çünkü bunun bir bedeli olacak. Yani yine söylüyorum. Tarımla ilgili çok konuşabiliriz seninle. İhanet derecesinde sıkıntılar var. İhanete. Bugün yine Abdurrahman Dilipak'la konuşuyoruz telefonda. Bu Çatalca tarafını konuştuk.
Hı hı.
Oralarda arazileri konuştuk. O kadar çok arazi var ki ekilmeyen, dikilmeyen. Şu anda parsel parsel satılıyor oralar. Ne diye biliyor musun Neslihan? Alın buraları. Birkaç yıl sonra buralara imar izni gelecek. Alın dursun.
Hı hı.
Adam mesela diyelim ki 10 dönüm arazisi var. İşte 250 metrekare olarak bölmüş, hisse hisse satıyor. Bu ne demek biliyor musun? Yani bu ihanet ya. Yani bunu devletin bilmemesi ihtimali yok. Bilmiyorsa zaten facia yandığımızın resmidir. Bak, bilmemesi ihtimali yok. Biliyor devletin yetkilileri ama böyle oturmuş, böyle izliyor yani. Şu anda durum bu. Halbuki ben devlet olsam, ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Sen buraları bölük pörçük satamazsın. Buralar tarım arazisi. Üstelik verimli. Öyle her bir dönümü 4 kişiye bölerek satamazsın. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. El koyuyorum kardeşim. Fiyatı ne buranın? Aa, uçurmuşsun fiyatını. Değeri bu. Aldım. Devlet zoruyla. Devlet zoruyla aldım. Buralar artık devletin. Ondan sonra veririm. Derim ki kardeşim 10 dönüm 10 dönüm kiraya veriyorum. Yıllık kirası atıyorum 10 bin lira. Eken, diken, ekecek, dikecek adamı her türlü desteği de vereceğim. Kiraya veriyorum. Gelsin. Benim Tarım Bakanlığı'nın yetkilerinin başında duracak. Hem eğitimini verecek, takibini yapacak. Desteği, hibe desteğini de verecek. Yeter ki gel, otur, dik, ek, dik. Mesela çok net söylüyorum. Ben bu ülkenin Tarım Bakanı olayım. İstanbul'a, İstanbul dışında hiçbir yerden tarım ürünü girmez. Gerek kalmaz. Ya bizim Trakya'mız var ya.
Hı hı.
Bizim Trakya'mız var cennet gibi ya. Ama Antalya'dan litresi 30 lira olan mazota adam dayanarak İstanbul'a ürün getirmeye çalışıyor. Şu anda karını at, vergisini at. Sadece mazot parasını koysan da 1 kilo domates 10 lira eder. Biliyor musun? Sadece mazot parasıyla ve işçinin yediği içtiğiyle, maaşı demiyorum bak.
Evet.
Mazotu yediği içtiğiyle şu anda 1 kilo domates zaten 10 lira eder Antalya'dan İstanbul'a gelene kadar. Üstüne bunun ne yapıyorsun?
Hı hı.
Vergisini koyuyorsun, işçi maliyetini koyuyorsun. Oluyor sana 14 lira, 15 lira, 20 lira.
Yani bu durumda aslında daha da önemli problemlerimizden biri yanan araziler. Geçen sene çok konuştuk ormanları ama bunların arasında kaynayan tabii ki tarım arazileri vardı ve bu sene de özellikle bu buğday arazilerinin yanması ve Mardin'deki 55 dönüm ve sonra Diyarbakır'da çıkan bir yangın var. Ve özellikle bu ata tohumlarının çok dikkatli korunması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ata tohumları gerçekten riskli bir duruma gelebilir ki seninle daha önce yaptığımız yayınlarda da bu bir tane kıyamet ambarı vardı ve ata tohumu topluyordu.
Hı hı.
Ve daha önceki Suriye'de, Irak'ta olan bazı ambarların bir şekilde yıkıldığını ve oralara gönderildiğini anlatmıştık seninle. Şimdi de aynı sorunun belki benzerleriyle karşılaşabiliriz gibi duruyor. O yüzden bence herkes ata tohumuna, buğdayına, ormanına, tarımına, arazisine sahip çıksın bu son dönemlerde.
Bununla ilgili şöyle yapalım. Bu konuyu özel bir bölüm açalım seninle. Sadece konumuz bu olsun. Ben tarım konusunu çok önemsiyorum. Dikkat edersen son yayınlarımızın en az 10'da 4'ü falan tarımla ilgili.
Tarım. Hı hı.
Tarımla ilgili yine bir başlık açalım. Uzun uzadıya biz tarımı konuşalım.
Hı hı.
Tarımla ilgili soru alalım hatta. Hatta tarımla ilgili bir uzman yayını alalım. Şimdi görüştüğüm isimler var. Biraz bu ara yoğunluğumdan dolayı pek dışarı hani belli toplantılar dışında dışarı çıkamadım ama önümüzdeki günlerde tarımla ilgili uzman kişilerle röportajlarım da olacak.
Hı hı.
Bunları konuşalım.
Hı hı.
Geçen hafta mesela çok güzel oldu. Ata tohumunu konuştuk. Muhammed Binici katıldı.
Evet.
Bu konuda epey bir çalışması var.
Bunun dışında 2014 yılına ait bir haber var. Buna değinmek istiyorum ama çok fazla isim vermeyeceğim. Ben indirekt anlatayım. Sevgili izleyiciler, dostlar bunu anlasınlar. 2014 yılında yapılan özellikle fast food üzerinden bir haber vardı. Aynı haber 5 Haziran 2022 yılında tekrardan yapıldı. Bunun da biliyorsunuz ki bizim de Türkiye'de arazilere sahip olmaya çalışan, kendi ismiyle değil ama farklı isimlerle arazi alan ve özellikle de bu fast food dünyasına patatesleri de veren bir fast food dünyasına ve çocukların çok sevdiği şeyden bahsediyoruz, üründen bahsediyoruz. Burada en son çıkan 2014 ve 2022'nin Haziran haberine göre çok fazla İçinde bulunan maddeler, etinde bulunan maddeler. Bunlardan biri at eti, kan eti ve çocuk eti. Bu bir iddia ama ben videoları seyrettim. Videoları seyrettiğim için de bazı şeylere şahit oldum.
Hı hı.
Burada söyleyeceğim tek şey, emin olmadığınız, güvenmediğiniz hiçbir yerde yemek yemeyin. Lütfen artık anneler evde kendi hamburgerini kendi yapsınlar ama burada şu da devreye giriyor. Acaba aldığımız etler ne kadar sağlıklı? Hatta Türkiye'de bazı bölgelerde, ama bu sadece bir iddia, bölge ismi vermeyeceğim. Bazı bölgelerde 2-3 şehirde bu tarz satışların yapıldığı yönünde. Ama bu sadece bir iddia. Hem güvendiğiniz kasaptan et almaya gayret gösterin, hem de çok eğer hamburger istiyorsanız lütfen kendi hamburgerinizi evde yapınız. Çünkü yapay et sürecine gitmek için ya da bir hapla beslenme anlattık seninle bir programda. Hapla beslenmeye gitmemiz için öncesinde sorunlara ihtiyacımız var. Bunlardan biri de hem tarımda sıkıntı hem de hayvancılıkta sıkıntı olması gerekiyor. Hem yapay ete zorlanmamız gerekiyor. Çünkü şüphe duyacağız artık yediğimiz her şeyden. Yediğimiz gerçekten et mi? Yani inek eti mi, koyun eti mi? Bundan bir şüphe duyacağız. Tahıla geldiğimiz zaman gerçekten buğday mı? İçinde yediğimiz ekmekte domuz kılı var mı? Bunun şüphelerini duymaya başlıyoruz. O yüzden her yediğimiz ürüne şüpheyle bakmaya başlayacağımız için bu da belki bizi gerçekten bir hapla beslenmeye doğru götürmek isteyecekler. Aynı zamanda yapay et, hani o sağlıklı değil ama bu laboratuvarda üretilmiş, en azından içindeki maddeleri bildiğiniz laboratuvar ortamında süt, peynir, et gibi sütü de laboratuvar ortamında yapıp bizi belki oraya doğru sürüklemeye doğru gidiyorlar. Ama bu benim nacizane bir önerim ve tavsiyem. Ben gitmiyorum. Hayatımda belki en son 17-18 yaşlarında falan gittim galiba. O zamandan beri de hiç gitmedim. O zamanlar belki daha sağlıklıydı. Şimdi insan nüfusu arttıkça, hani onu da azaltmak istiyorlar ya, insan nüfusu arttıkça belki yetişemiyorlardı. Et de yetişmiyor, patates de yetişmiyor ve bunun için laboratuvarda bir şeyleri üretmek çok daha kolay geliyor onlara.
Şunu söyleyeyim, bu salam sucukla ilgili söylediğin içinde ne var ne yok bilmediğimiz ürünlerle alakalı karışım ürünler bunlar. Kısa videolarında bir video denk geldi önüme. Vatandaşın bir tanesi bir tane salamı kesiyor, mikroskopun altına koyuyor. Yani o kadar çok şey çıkıyor ki kıl var, böcek var. Bunlar şey değil. Yani her yediğimiz, yani havada bile böcek, yani göremediğimiz bakteriler, şunlar bunlar var. Onlar değil. Yani olmaması gereken şeylerden bahsediyor. Yani inanılmaz pis. Ve adam şunu diyor, ünlü bir marka, sadece bunu söylüyor. Markasını vermiyor. Suç çünkü, veremez. Ünlü bir marka olduğunu söylüyor.
Bundan şunu çıkarıyorum ben. Hamburgerdir, salamdır, sucuktur vesaire bu tarz şeyleri evde yapmak her zaman daha mantıklı, her zaman daha sağlıklı. Zor değil. Yine söylüyorum, YouTube'da işte o akan o videolarda muhakkak evinizde size yapmanıza yardımcı olacak tarifler var.
Hı hı.
Çok kolay tarifler var. Geçen mesela tavuk salam yaptı adam. O kadar güzel yaptı ki pişirdi, sonra blenderdan geçirdi, sonra içine bir şey koydu güzel.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra onu bir sardı, paket buz, dolaba koydu, çıkardı. Bildiğin salam. Yani bunları evde yapabiliriz, yapabilmeliyiz daha doğrusu.
Hı hı.
Ama dışarıda yediklerimizin, yani ünlü marka diyorsun, yani güvenilir marka diyorsun. Ya onda bile sorun çıktı. Ben mesleğimi yapmaya doğruya doğru, yanlışa yanlış. Yanlışı yapan bizden de olsa yanlışsın demeye devam ettim. Doğruyu yapan bizden değilse de aferin doğru yaptı demeyi tercih ettim. Ve bugün de bunu tercih ediyorum. Dün neysem bugün de oyum. Bugün de bir siyasi görüşüm var. Dün de vardı, yarın da olacak. Ama burada terazi. Hep diyorum ya, terazinizin sağ tarafı ağır bassın. Hiçbirimiz günahsız değiliz. Hiçbirimiz günahsız değiliz. Ama şimdi siyasette de böyle. Bir terazinin böyle bir dengesi vardır. Ülkeye hangisi daha fazla faydalı olur? Şimdi altılı masa mı AK Parti mi diye bakanlar var mesela. Şu anda ben o teraziyi eşit görüyorum. Açık söylüyorum size. Şu anda Türkiye'de o yüzden diyorum yeni bir oluşum, yeni bir heyecan, genç, dinamik, daha böyle bizi ötelere taşıyacak, bizi Avrupa'yı bir demokratik anlamda, işte teknolojik anlamda üretim kafasına sokacak. Her sahada, yani ithalata dayalı bir üretimden söz etmiyorum ama bizi yerli imkanlarla her sahada, her alanda yepyeni bir heyecanla, böyle öyle bir şey olacak ki sanki yeni bir hayata doğmuşuz gibi bir heyecanla gelecek bir oluşuma ihtiyacımız var. Var mı böyle bir oluşum? Ben açık söyleyeyim. Şu anda var olan zaten durum ortada. Var olan alternatif olarak ortaya çıkanların durumu ortada. Ve kendi aralarında bile uyum içinde değiller. Allah korusun bunlar devlet olsa yani birbirlerini yiyecekler belli.
Hı hı.
Bunlar kalsa zaten ülkeyi böyle uçuruma doğru götürüyorlar. Yani böyle bir şey, yani iki ucu pis değnek vardır ya, öyle bir yerdeyiz şu anda. Öyle bir yerde tam ortada biz varız. Böyle de gidemiyoruz, böyle de. İşte o yüzden iki ucu pis olan değneğin alternatifi olarak yeni bir değnek çıkmalı ve o değnekten yepyeni oluşumlar, genç heyecanlar çıkmalı. Ben Z kuşağına çok güveniyorum. İnan Neslihan, o kadar güveniyorum ki Z kuşağına. Yani kızıyorlar bana. Bunlardan mı Z kuşağı? Şu Kur'an-ı Kerim'i tepen veletten işte hemen bahis açıyorlar. Ya arkadaşlar, bir örnek örnek değildir.
Hı hı.
Ya bu ülkenin hakikaten çok iyi yetişmiş cevher öğrencileri, genç nesilleri var. Üniversitelerimizde o kadar pırlanta gibi gençler var ki. Şimdi kabul edelim, sosyal medya vesaire hep bu olumsuzları, negatifleri öne çıkardığı için bunlar hep sümen altında kalıyor. Ama bu ülke Her zaman düştüğü yerden kalkmasını bilmiştir ve biz yine düştüğümüz yerden kalkacağız Allah'ın izniyle hep birlikte kenetleneceğiz. Biz mesela Neslihan'la da farklı görüşlerde olabiliyoruz. Keza birçok konuda da öyleyiz ama birbirimizi anlıyoruz, birbirimizi dinliyoruz, birbirimize saygı duyuyoruz ve ortak paydada buluşup yürüyebiliyoruz.
Evet.
Hatta koşabiliyoruz. Aslında bütün mesele bu. Bunu başarsak her sahada, her alanda, ben o yüzden diyorum. Mesela adam AK Parti'ye AKP diyor. Deme kardeşim. CHP'ye CHP diyor mesela. Deme kardeşim. Çünkü sen ona muhtaçsın, o sana muhtaç. Bugün iktidara gelecek olan parti iki partinin de oyuna muhtaç. İki partinin de oyunu almadan gelemiyorsun. Bugün CHP AK Parti'den oyunu almazsa gelemez. Mecbur. Yani bir yerden böyle yani kayma olacak ki birileri bir yerlere gelsin. Hepimiz birbirimize muhtacız. O yüzden dışlamak yerine ortak paydalarda buluşmayı seçelim diyorum. Sözü yine aldım, sazı bırakmıyorum. Bu arada kızıyorsunuz bana, Neslihan'ı konuşturmuyorsun diye.
Bugün
Neslihan benim konuğum değil arkadaşlar. Biz bu programı beraber yapıyoruz.
evet,
Altını çiziyorum. Neslihan benim dostum. Çok değerli bir dostum ve uzun zamandır, bir seneyi de aştık artık. 2 seneyi de devirdik.
evet.
Uzun zamandır beraber yapıyoruz bu programları. Ve biz keyifle yapıyoruz. Evet.
Ama formun yerinde olduğu zaman, bu akşam formun yerinde, evet, bu akşam formun yerinde çok da bazı konularda hakikaten bana da soruyorlar nasıl anlaşıyorsunuz, iki uç fikirlerdesiniz.
Bu akşam iyiyim.
Bunun saygıdan geçiyor, empatiden geçiyor, bir de vatan millet sevgisinden geçiyor. Birbirimize saygı duyduğumuz zaman, çizgilerini bildiği zaman insan bence herkes ne söylemesi gerektiğini biliyor. Bir de herkes aynı fikirde olmak zorunda değil. Sadece birbirimize saygı duymak durumundayız.
Olmamalı zaten. Olmamalı zaten ya. Bizim farklılıklar getiriyor.
Hı hı.
Bizi güzelleştiren farklılıklarımız, herkes aynı olsa hayat çekilmez olur. Fenerbahçe olmasa Trabzon olur muydu?
Ya olmaz herhalde. Doğru diyorsun.
Hayır.
<laughs> Doğru diyorsun. Bu Z kuşağıyla alakalı bir ekleme yapmak isterim.
Peki.
Geçen gün YouTube'da da benim önüme, hatta Instagram'da da çıktı. 15 yaşında bir çocuk şey diyordu. Ne olur diyor, yalvarıyorum size, terk etmeyin ülkenizi. Bu ülke bizim. Biz bu ülkeyi kurtaracağız. Buranın geleceği bizleriz, biz gençleriz ve bu ülkenin bize ihtiyacı. 15 yaşında daha ortaokul, lise mi oluyor? Lise belki bir falan ve lütfen diyor terk etmeyin diyor. Bu ülke bizim ve biz bu topraklara sahip çıkmak zorundayız. Yani bu algıya sahip olan tek bir kötü örneğe ya da birkaç tane kötü örneğe bakarak genelleme yapamayız. Bu ülkenin çok güzel cevherleri de var tabii ki.
Tamam.
Sadece öne çıkartamıyoruz belki. Öne çıkmıyorlar ya da fırsat verilmiyor ya da imkan. İmkan da önemli. Herkesin imkanı da yok. Bazen oluyor ki hani biz böyle doğuya baktığımız zaman Çobanlık yapan insanların birçok sınavda birinci geldiğini de biliyoruz. Sınavlarda birinci geliyorlar ama çok iyi eğitim almış, belki özel okullarda okumuş ya da özel öğretmenleri olan insanların da istediği seviyeye gelemediğini de görüyoruz. İstediği puanları alamadığını da görüyoruz. Biraz da imkan meselesi, biraz zeka meselesi ama sonuç olarak bu vatan hepimizin ve hepimiz sahip çıkmak zorundayız. O yüzden iyi kötüye odaklanmak yerine iyiye odaklanmak bence hepimizi bir adım öteye götürür diye düşünüyorum.
Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.